Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar biz iki günde şurayı bulmuştuk. Ee, arkadaşlar burasının patlamasına toplam bir dakika elli dokuz saniye. Ee, arkadaşlar onun bitmesini bekliyoruz şu anda. Bittikten sonra içinde bir tane guardiyan gibi bir şey var galiba. Öyle gözlüklü bir yerlerden. Galiba arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsak. Evet. yirmi beş saniye arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Gidip kanalımıza abone oluyoruz. Bu, bu süreye başlayan bitene kadar. Önce gidip kanalımıza bir abone oluyoruz. Sonra like atıyoruz. Sonra bildirimleri açıyoruz. Instagram adresimi, Twitch adresimi, ondan sonra YouTube, Instagram adresimi, Twitch adresimi ve e, Discord adresimi gelmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. E, arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Videomuzu açıyoruz, kanalımızı, videomuzu açıyoruz. Sonuna kadar videomuzu istiyoruz. elli dokuz, elli sekiz, elli yedi. Arkadaşlar bir arkadaşım içinde bir tane guardiyan olduğunu diyor ama biz bilmiyoruz. Tam guardiyan mı var artık, ne varsa bilmiyorum. Ama heyecanlandım şimdiden. Ama çiftçi koymak ya, burada arkadaşlar ya da X P, X D yazıyor. Bir de şuralarda arkadaşlar bir tane claim var. E, çaktırmayın. O adam on iki gün önce unutmuş, buraya unutmuştur artık. E, şu an buraya gelmeden biz buraya haşamat etmemiz lazım, gitmemiz lazım. Kazmalarım, kılıçlarım hep hazır. E, otuz üç saniye, otuz iki saniye, otuz bir saniye. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Ee, benim titanyum birinci videomu aslan gibi izlemişsiniz arkadaşlar. Bu ilk dün arkadaşlar kuzenimi güzel bir trollemiştim. O videoyu da bugün dün gelmiştir zaten üç gibi. Ee, hadi son on dokuz sekiz yedi altı beş dört iki. Bitti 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 bitti. Bitti bitti bitti. Bitti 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 bitti. Guardiyan at. Guardiyan varmış bir tane. Arkada ne var? Şunu da al. Chest. Tamam. İçinde ne var? O kadar mı? Tamam. Vay be! Oo! Chest. Oo, guardiyan çıktı içinden. Yes! Arkadaşlar süper oldu be. Arkadaşlar biz böyle para kazanıyoruz ya. Home bir. Direkt kaçıyorum buradan. Artık umurumda bile değil burası.
Arkadaşlar direkt guardiyanı aldık, kaçıyoruz şu anda. Claim bize ait değildi, bulduk sağa soldan. Oğlum burası neresi? Oğlum bizim farmın altında böyle. Ha. Baktan dolayı gittik galiba. Arkadaşlar burası da bizim claim'imiz. Süper oldu. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız. Arkadaşlar bugün bir tane guardiyan yeri patlattık. Yarın da ikinci guardiyan yeri patlatacağım. Yani yarın ikinci gün ya da daha fazlası patlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bunun ee, bu serinin daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı ve yorum yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Ee, YouTube'a destek olmayı, bana videolarımı izlemeyi, para kazanmamı aktifleştirmeyi yardımcı olun. Videolarımızın daha çok like'ını gelirse ben buraya abanırım. Burada daha çok klip video çekerim. Çekiliş bile yaparım arkadaşlar ama ne yapıyoruz? Like atıyoruz. Bu videoya sağlam bir like gelsin şu anda yirmi yirmi beş like arası gelirse çok sevinirim. Ee, videoların da burada çok iyi izleniyor. Çok memnunum kaldım şu anda. Ee, bu arkadaşlar bu aralar kısa kısa videolar atıyorum çünkü e, sınavlar var. Dün de beş dakika video geldi. Bugün de beş dakika video gelecek. Hatta bugün belki dört dakika bile gelebilir. Ee, ama yakında e, yine claim gezersek sağa solda orayı da patlatma videosu çekebilirim. Ee, şu anda biz burayı iki gündür bekliyoruz. Arkadaşlar yakın zamanlarda şu Guardian'ın değerine bak be. Üf. İki tane demir sandığımız oldu. İşte bir tane demir sandığımız oldu. Hemen ulan var ya. <laughs> Ulan var ya. Arkadaşlar biz aramaya devam edeceğiz sağa soldan. Böyle claimler. Bir dakika. Lan benim ben nereye koymuşum ben buraya? Yok oldu zannettim ha. Tamam. Tamam. Arkadaşlar bayağı hazırlandık ya. Neyse arkadaşlar bu videomuz da bu kadarlık olsun. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız tabii ki de kanalımıza destek olmayı unutmayın. Discord adresim açıklamada, Instagram adresim açıklamada ve şu an Instagram'da çok güzel bir tane video yayınladım. Görmüşsünüzdür zaten. Ya şu an değil de. Yani bu videoyu dün yayınlamışımdır. Yok daha dün yayınlamamışımdır. Olabilir. Neyse. Hoşça kalın ve bay bay.